Arkadaşlar aracımızı bitirdik. B M W F otuz. Seramik yapıldı bu aracımıza. Bizim alan kapalı olduğu için tam orada net belli olmuyor. O yüzden dışarıya aldım aracı. Dışarıda görselini paylaşmak istedim. Aracın üzerinde hareler ve çizikler çok fazla vardı. Şu an için herhangi bir çizik görüyorsunuz. Mavi renkte bu kadar yansıtma, öyle siyah renklerde değil, açık renklerdeki yansıtmalara bakın. Görüyor musunuz? Kaldırım taşlarını net olarak görüyorsunuz burada. Arabada, arabanın kaputundan bizim bulunduğumuz bölgenin A V M'nin yansımasını görüyorsunuz. <clears throat> Hikari marka kullanıyoruz. üç yıl garanti veriyoruz seramiklerimize. dokuz H sertliğindedir. Kuş pisliği, güneş ışınlarından, bez çiziklerinden yıkarken zaten e, herhangi bir şekilde sünger, su, e, fırça falan vurmuyorsunuz. Hiçbir şekilde. <clears throat> Bakın yansımaları görüyorsunuz. Bulutların yansıması. Araç yalnız mavi renk. Mavi renklerde biliyorsunuz, bu tarz renklerde yansımalar zayıf olur. Anlatacaklarımız bu kadar. Araç da zaten yapılan işte kendisini gösteriyor. Tekrar yeni işlerimizde görüşmek üzere. Car Sound Ambiyans'ta kalın.